Arkadaşlar bugün Umut'la online kafa topu oynayacağım. Bu cezalı bir yarışma olacak. Göreceğiniz ketçabı bitireceğim. Yani bitirdim. <laughs> Hayır.
O bitirecek doğru.
Hayır.
Aynen o bitirecek.
Kaybedersem bitireceğim.
Bitirecek.
O da kaybederse o yiyecek. Tamam, hemen başlayalım.
Üç maç yapacağız. İkisini kaybeden üç kaşık, üç kaşık ketçap yiyecek.
Tamam. Hayır, bitirecek onu. Hepsini.
Hayır, hepsini bitirecek.
Tamam. Başlattım. Şimdi şöyle gidiyorum.
Teklif hakkı.
Evet, tamam diyorum. Başlıyoruz. Dur. Oo, şekil.
Tabii oğlum.
Bir dakika, şunlardan biraz alayım. Bir dakika. Tamam tamam.
Ben proyum. Yenileceksin.
Hayır, yenemeyeceğim.
Yenileceksin. Ketçabı yiyeceksin. Yanında benimkini de yiyeceksin.
Aa! Of.
Yiyeceksin. Sana yiyeceksin dedim. Hepsini yiyeceksin. Ama yiyeceksin dedim.
Ah!
Ne demişim?
Ya nasıl ya? Nasıl bu?
Ben proyum.
Ya benim eşyalarıma bak bir de. Benim tipe bak. Ben hiçbir şey almadım bile.
Orası. Eşyalar hiçbir şey yaramıyor ki.
Ne işe yarıyor?
Hiçbir şey yaramıyor. Öyle şekil şukul için.
E niye aldın? Ben de şekil şukul yapmak istiyorum ama para yok. Fakir. Bu oyunda fakirim.
Para yok.
Yo oha, girerken yükselttim.
İşte oğlum.
Ay. Ay.
Onur gol attı öyle. Hiçbir şekilde yani şans yani.
Ya ama sende hack var. Bug var sende. Ben tutamıyorum seninkileri.
Ha, iyi oldu. Fake attı gel abi. Hop şöyle atalım.
Ya senin telefonda sorun mu var? Bug'a giriyor bende.
Senin telefonda sorun var.
Hayır, bende yok.
Gol giriyor diyor.
Aa, bak ışınlandık daha demin birlikte.
Low'sun şey diyor. İyi tamam gel at bir tane.
Ya
Bir tane gol at tamam at hadi. O kadar low ya. Görüyorsunuz beyler ne kadar low olduğunu. Low ya low.
yeneceğim. Yendim sayılır.
Yeni sayılır.
Ya hile var, hile.
on bir üç.
Ya senin telefon mu ısındı? Çok ısınmış, o yüzden kasıyor.
Ne yapıyorsun? Telefon ısıyor. <laughs>
Bu da otomatik mi?
Bak. Basıp basıp duruyor. <laughs> Ketçap yiyeceksin oğlum bak.
E, üç tur oynayacağız. Daha bitmedi yani.
Ya yiyeceksin ama.
Yeneceğim.
Yanında benimkini de yiyeceksin. Tuzlu tuzlu. Atayım mı bir gol daha? İşte atayım mı sana?
Yeneceğim biliyorum. Ay. Oha, içimden geçiyordu az kalsın.
Yes.
Oy, iki kız.
Evet. ikiye katladım gördüğünüz üzere. Bu arada beni ekleyebilirsiniz. Size de koyabilirim büyük ihtimalle.
Şey var yani.
Ya Umut.
Efendim.
Bir daha yapma.
Ne?
<laughs> Öyle bir şey söyleme.
<laughs> Tamam.
Büyük kale tamam. Ters yön ne işe yarıyor özelliği?
Böyle. Bilmiyorum. Söyleyemem.
Ay pardon, hayır hayır.
Ne?
Hayır.
Kapat onu. Şöyle ye bir tanesi.
Ya ters yön ha.
Birileri ters çeviriyor, ben yemem öyle şeyleri. Çünkü ben neyim?
Pro.
Söyle. Ne?
Pro.
Ya bir şey diyeceğim. Bir oyun daha yenilmek istiyor musun? Ya bir az daha ketçap falan.
<laughs>
Babacığım.
Yuh ya. Çocuk artık ustası, ol ustası olmuştur. Nasıl olabilir ya bu?
Pro Gamer T R bir de ya. Pro olacak.
Heh. Ama her oyunda pro değil yani. Pro Gamer T R her her yani bu bunun dışında her oyunda.
Hangi oyunda? Ha örneğin birazdan bir tane daha şey atalım o zaman. Drive Ahead falan onları atalım.
Ha onu atarsam.
Tamam.
Hileli versiyonu var bende.
Base basketbol oynayalım tamam. Koyayım sana.
Ya Banzi basketbol tamam oynarız.
Şuna bak, sekiz sıfır dokuz.
Ya of ama bu oynanmıyor ki seninle.
Low.
Oyunu kas hakikaten kasıyor seninle.
Tamam gel ya, ben bu on sıfırdan bile çeviririm sana yani.
Ya ben tutamıyorum, kasıyor.
Videoda, videonu izleyeceğim. Kim kasıyor kim kasmıyor diye. Al. Kasıyor diyor.
Ya hakikaten kasıyor.
Ben senin ekrana bakarak oynuyorum.
Aa bak bir sayı attım.
Oh yeah. Senin ekrana bakarak oynamayı denedim az önce, olmadı.
Art, artık altı katımsın. Bu da iyi bir başarı.
Oh yeah. Pro. Pro Gamer T R'nin kanalı.
Artık dört katından daha fazla.
Pro Gamer T R'nin beyler kanalı el değiştiriyor. Hani pro olmadığı nedeniyle, pro olmaması nedeniyle ben kanalını dev devralıyorum.
Hayır hayır. Hayır hayır öyle bir şey değil, öyle bir şey yok arkadaşlar. Hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Hayır öyle bir şey yok arkadaşlar. Umut zaten kanalı idare edemez. Video koymaz ki. Öyle şeyler ayrıca iPhone'da da video çekemez o.
Niye?
Çekemezsin.
Niye?
Çeken vardır ama nasıl çektiklerini bilmiyorum. Belki root gerekir, bilmiyorum.
Sen low'sun. Low.
Eğer Android telefonu var. Android şey aynen. Android cihazım var.
Low. Low. Bu da Pro Gamer T R olarak.
Ya. Bak. Şimdi bu Pro demek. Ezik e
Beyler, bu videoya dislike atıyoruz.
Hayır atmıyoruz. Bu videoya like ve kanala abone oluyoruz arkadaşlar.
Atıyoruz. Şaka yapıyorum tabii ki. Kanala abone olan var mı?
Bitirdik. Yaşasın, ben kazandım.
Olur mu? Evet, reklama. Süper. İki tane, iki tane var.
Başlıyorum ben. Aa rakip ha geldi.
Evet, iki sıfır öndeyim. Her türlü yiyeceksin ketçabı gibi gözüküyor.
Kalksana niye bak için?
Ya yeterli para yok diyor ya. Of.
Arkadaşlar ketçapı yiyor yani şu an. Göreceksiniz.
Evet, ketçap nasıl bir tadı var? Öyle kaşıkla yiyince.
Ketçapın. Ne bileyim hiç yemedim ki.
Ben yiyeceğim.
Bak bak bağlantı sorunu yaşıyor.
Oha oha oha. Orayı orayı sana izleteceğim. Orada hakikaten kaslı.
Ben izlemem ki senin videonu.
Kaçıncı saniye? beş.
Ben senin videonu ne yapayım? Bak bak bak.
Ya izleyeceksin.
Bak seninkiler kasıyor.
Onur izleyeceksin birlikte. Ay Onur ne? Umut izleyeceksin.
Ben seninkileri niye izleyeyim, izleyeyim oğlum? Ben senin videonu ne yapayım?
Ya izle. Birlikte çekeceğiz, izleyeceksin.
Senin bir şu Bora'ya koyduğumu izledim. Cidden koyuyor mu merak ettim. No.
Hiçbir işe yaramadı yaptıklarım.
Hello. Hello. Bir tane olur gol atmış oldum en azından.
Ya kasıyor, hakikaten kasıyor.
Ya oğlum yedi golün hepsini kasarak mı attın?
Evet.
Ha.
Ya isim bile iğrenç ya. iki iki sıfır dört sıfır iki.
Arkadaşlar. Yani Pro Gamer T R gibi low değilseniz
Hayır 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 bir dakika.
beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz babacığım.
Dur. Ben de.
Hepinize de koyabilirim. Hiç sorun olmaz.
Oo atacağım.
Vay maç dönüyor mu? Pro Gamer T'ye bir hak vermek istiyorum. At bakayım gol. At. Atamadı ya.
Ya
<laughs> Atamadı. Sağ
bu sefer iyi oynadım ha. İlk defa bu kadar iyiyim.
Sen close. Sen close'sun.
Hayır.
Low.
Uhu.
Sağdaki şu mavi çocuk benim.
Herhalde sensin ya.
Şu soldaki low da o.
Benim.
Şu low'a benziyor bakın tipe bak. Gel lan. Ha. Ay Allah.
Hop.
Oo deniyor mu? Pro Gamer T deniyor mu? Pro Gamer T.
Yeneceğim. Hayır.
Ben bu arada bilerek böyle çok şey tepkiler veriyor.
Ya yeneceğim işte ya. Hiç uğraş.
Az önce bilerek oynadım.
Ya ama azıcık biraz adam gibi oyna, adam gibi oyna.
Bilerek oynadım diyorum. Bilerek Ne bak yapacağım oğlum.
Ya bug yapıp duruyorsun. Ben ya hile yapıyorsun iki değeri.
Ne hilesi?
Oyun zaten ya geçen de iPad'ini rootlamıştı.
Low diyor. Low diyor.
Şimdi de bunu da rootlamış herhalde. Hile yapıyor oyunda. Hani iPad'ini rootlamadın mı sen?
Evet.
Ya tamam. Bunu da belki rootladın. Nereden bilebilirim?
Hmm.
E baldan yendi tabii ki arkadaşlar.
Buyur.
<laughs> Tam şu reklam gitsin mi? Ha, oyun kastı.
Lan sniper var işte.
Şu an umutsuz.
Konuşmadım ki mor.
Şöyle görüyorsunuz ketçap var.
Evet yiyecek şimdi.
Şöyle.
Tuzlu.
Ay.
Tipine soktum. Yiyeceksin hepsini. Ben anlamam. Hello Gamer T R. Ye lan hepsini. Yiyeceksin. Yiyene kadar bu videoyu bitirmem.
Ah, ah, bir zaman ver.
Dur ağzına vereceğim ağzına.
Hayır ver ver hayır. Kendim alacağım.
Hayır ağzına vereceğim. Al bakayım. Tut lan hepsini. Heh.
Ya, sakın denemeyin, evde denemeyin. Umut git ya işine.
Bana ne? Dur kaldı. Bak arkandan ağlar.
Videonun sonuna geldik. İzlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.